Haydi gençler nerede kaldınız ya? Vallahi nikah memuruna ayıp olacak ha.
Alay etmenin sırası mı efendi, gençler mençler?
Tövbe haşa, ne yaptım ha Lokman Efendi? Vallahi benim gözümde gençlere taş çıkartırsınız, taş.
Yahu Zeynepler yok daha ortada. Sen bize musallat olup iki ayağımızı bir pabuca sokacağına. Zeynepler nerede? Onlarla alakadar olsana efendi.
Biz yürüyelim sultanım, sen bakma ona.
Evet.
Tövbe yarabbim.
Buyurun. Geliyorlar, geliyorlar.
Zeynep'le Cüneyd mi?
Ee, yok bunlar bomba çift. Ee, Müyesser Hanım anneyle Lokman amca.
Maşallah. Ne güzel olmuş teyzen, değil mi?
Çok. Bak şu Müyesser teyzen. Öyle sevimsiz, kaknem, duygusuz olduğuna bakma sakın. İçeriden çok özünde iyi bir insan aslında yani. Yanındaki kel olan da şeydir. Onun müstakbel e, eşidir. E, dergahtaki kütüphaneye bakıyor. Ben ona kitap kurdu diyorum.
Oha! Burada kütüphane mi var?
Oha pazarda kaldı oğlum. Burası dergah.
Havuz da var mı?
He var. Olimpiktir ha. Gidiyorsun geri gelemiyorsun. Öyle büyük yani.
Kızım, nerede kaldı Zeynepler?
Vallahi anlamadım. Zeynep düşüp kaldı mı acaba? Bayıldı mı heyecandan?
Allah korusun.
Dur dur ben gidip bir bakayım hemen.
Maşallah, evet. Ben geldim ya.
Değerli misafirler, nikah törenimize hoş geldiniz. Sayın Zeynep Tezel, Sayın Cüneyd Güneş'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bravo! Maşallah! Sayın Cüneyd Güneş, Sayın Zeynep Tezel'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitlik eder misiniz?
Evet.
Buyurun imzanızı alalım.
Hay maşallah! Maşallah, subhanallah!
Rabbim muhabbetinizi daim eylesin. Benim için anca şimdi evlendiniz biliyorsunuz değil mi?
Bugün burada evlenebildiysek sayenizde.
Anne o balıklar olmasaydı.
O balıklar olmasaydı da er ya da geç birbirinizin kıymetini anlayacaktınız. Ben sadece nasibiniz olan daha fazla gecikmesin diye gayret ettim o kadar. Yemeğe kalıyorsunuz değil mi? Uçağı daha var.
Yemek yiyecek kadar vaktimiz var.
Ellerimle börek açtım sizin için.
Ben en çok senin o ellerini açtığın börekleri özleyeceğim sanardım. Ama börekleri açan ellerini özleyecekmişim.
Kuzum. Kuzum.
Evet, tazeler. <laughs> Vallahi yani evliliğin yolu da aynen dervişliğin yolu gibidir ha. Niye? İmtihanı çok.
Öyle. Lakin siz hepsinin üstesinden gelirsiniz evelallah.
Amin. İnşallah.
Ee, bu yaşta evliliğinde bir hikmeti olur elbette.
Heh. Gel.
Yolunuzda yuvanızda mübarek olsun teyze.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Yusuf Efendi, şimdi ne yapıyoruz? Körpe gelinle körpe damatla tanışıyoruz. Hadi bakalım.
Yusuf, aramıza katılacağını anne babandan duymuştuk. Tanışmak bugüne kısmetmiş. Ben Müyesser teyzen oğlum. Hoş geldin aramıza.
O vakit ben de Lokman enişten oluyorum.
Merhaba.
Selam oğlum, selam.
Bizim de size bir müjdemiz var.
Öyle mi? Hayır olsun.
Yusuf'a bir kuzen geliyor. Adı Asiye.
Asiye mi? Ne güzel bir isim.
Asiye. Nereden geliyor teyze?
Gazze.
İşte Asiye.
Hay maşallah. Ne de güzel yavrum.
Vallahi size helal olsun. Ümmeti Muhammed'e de örnek olsun. Hak razı, Gazze'ye selam olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.